Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Pergül Öğretmen. Bugün yine güne başlamadan önce sizinle sporumuzu yapalım. Evet, ilk önce burnumuz ile derin bir nefes alıyoruz. Ağzımız ile veriyoruz. Daha sonra kollarımızı yukarı kaldırıp ellerimizi aç, kapat, aç, kapat. Ve daha sonra kollarımızı öne doğru uzatıyoruz. Tekrardan ellerimizi aç, kapat, aç, kapat. Ve başımızı sağa, sola, öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya çeviriyoruz. Evet çocuklar, hazırsanız dersimize başlayalım. Bugün sizlerle Saat adlı parmak oyunu ve ardından yaprağın üstünde Tırtıl isimli sanat etkinliğini yapacağız. Evet, hazırsanız Saat adlı parmak oyunumuza geçelim. Kolumdaki saat tık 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 ses çıkarır. Masadaki saat tik tak tik tak yapar. Duvardaki saat ding dong ding dong eder. Meydandaki saat don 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 öter. Benim için zaman hep mutlu geçer. Evet çocuklar, şimdi sizlerle tırtıllar hakkında biraz sohbet edelim. Tırtıllar yumuşak vücutludurlar. Büyük bir bölümü ağaç ve dallarda yaprak yiyerek beslenirler. Renkli ve desenlidirler. Bacakları kancalı ve tüylüdür. Birkaç gün kozada kaldıktan sonra kelebeğe dönüşüyorlar. Evet çocuklar, şimdi tırtıl etkinliğimize geçelim. Malzemelerimiz, boyalarımız ve toz şekerimiz. Çocuklar, siz de evlerinizde şu şekilde ailelerinizden yardım alarak bir tırtıl resmi çizip şu şekilde boyayabilirsiniz çocuklar.
Boyamız biraz sulu olmalı. Evet. Daha sonra üzerine toz şekerini serpip şu şekilde toz şekerlerinizi serpip kurumaya bırakalım. Evet çocuklar, tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.